Biyoenerji terapisi, vücutta bulunan yaşamsal enerjinin yani auranın doğal akışında oluşan engellemelerin tespit edilerek ilaç, iğne ve cihaz kullanmayarak yani beden ile temas kurmadan enerjinin aktarılmasıyla fiziksel ve enerjisel rahatsızlıkların şifalandırıldığı bir terapi yöntemidir. Aura ise vücudun tepesinden aşağı doğru inen evrensel enerjidir. Auranın geçiş noktalarına çakra denilir ve vücudu üç milimetre eninde çevreler. Başımızın üstünden kök çakrası denilen yere kadar yedi adet ana çakra bulunmaktadır. Ana çakra merkezlerine bakacak olursak, Muladhara yani kök çakrası, kuyruk sokumunda, üreme organları ve makat bölgesinde bulunur. Mul kök, adhara yer, mekan demektir. Etkilediği organlar kan, kemik, hücreler ve cinsel organlardır. Etkilediği salgı bezleri böbrek üstü bezleridir. Rengi ise dört taç yapraklı kırmızı çakradır. Svadhisthana göbeğin alt kısmındadır. Sva kendi, Adhisthana mekan demektir. Etkilediği organlar karaciğer, dalak, bağırsaklar, böbrekler, mesane ve kan. Etkilediği salgı bezleri cinsel salgı bezleridir. Rengi ise altı taç yapraklı turuncu çakradır. Manipura çakra göbek çakrasıdır. Göbeğin iki parmak üstünde bulunur. Mani mücevher, pura şehir anlamına gelmektedir. Etkilediği organlar dalak, karaciğer, safra kesesi, sinir sistemi ve pankreas. Etkilenen salgı bezleri pankreas. Rengi ise on taç yapraklı sarı çakradır. Anahata çakra, kalp çakrasıdır. Gövdenin ortasında kalp dolaylarındadır. An hayır, ahat vuruş demektir. Etkilediği organlar kalp, ciğerler, kan dolaşımı. Etkilenen salgı bezi timüs bezidir. Rengi ise on iki taç yapraklı yeşil çakradır. Vishuddha çakra, boğaz çakrasıdır. Boğazın ortasında yer alır. Vi ötede, Sottuha arındırılmış demektir. Etkilediği organlar ense ve boğazdır. Etkilediği salgı bezleri tiroid ve paratiroid bezleridir. Rengi ise on altı taç yapraklı mavi çakradır. Ajna çakra, üçüncü göz denilen iki kaşın ortasında yer alan çakradır. Ajna kumanda eden demektir.
Etkilediği organlar gözler ve beyin. Etkilenen salgı bezi ise hipofiz bezi. Rengi çivit mavi denilen iki taç yapraklı çakradır. Sahasrara çakra, taç tepe çakrasıdır. Sahasra bin, Ra ise taç yaprak demektir. Kafatasının en üst noktasında yer alır. Etkilediği organlar beyin, sinir sistemi. Etkilediği salgı bezi epifiz bezidir. Rengi ise bin taç yapraklı mor çakradır. Görüldüğü gibi her çakranın etki ettiği bir alan vardır. Bu çakra merkezlerine uygulanan tedavi yönteminde evrende her zaman bulunan pozitif enerji terapistin belli bir teknikle terapi görene enerji yönlendirmesiyle uygulanır. Tekniğin temel prensibinde terapi gören hasta sırt üstü yatar ve terapistin eli yaklaşık hastanın vücudundan beş santim yüksekte olması suretiyle başından başlayarak ayaklara doğru evrendeki enerjiyi bedene yönlendirmesi suretiyle fiziksel temas sağlanmadan uygulanır. Tamamen zararsız ve temassız uygulanan bir yöntemdir. Dikkat edilmesi gereken birkaç tedbir vardır. Bunların dışında gayet rahatlıkla uygulanılabilir. Psikolojik ve nörolojik tedavi gören ve de risk grubunda olan kişilere, uyku sorunu olan kişilere, hamilelere, kanser hastalarına, alkol ve uyarıcı madde alarak seans almak isteyen kişilere terapi uygulanmamaktadır. Terapi sırasında iğne batması, bölgede ısı ya da serinlik, kramp gibi hisler olağandır ve vücudun verdiği tepkilerdir. Terapilerin uzunluğu sorunun boyutuna göre değişim gösterir. İdeal bir seans otuz kırk dakika sürmelidir. En kısa seans aralığı ise beş günde bir olmalıdır. Unutulmamalıdır ki biyoenerji alternatif tıbbın tamamlayıcı bir tedavi yöntemidir. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Dünya Sağlık Örgütü tarafından da tamamlayıcı tedavi olarak kabul edilmiştir. İbadet, inanç gibi bir şey değildir. İnsanların rahatlamak için uygulamak istediği meditasyon tarzı bir tedavi yöntemidir. Bu yöntem masaj türü yöntemler gibi rahatlamak için kullanılmaktadır ve başka amacı da yoktur.